Evet dostlar, Erciyes Kayak Merkezi'ndeyiz. Hisarcık Kapı'dayız. Keven teleferiyle yukarı çıktık. Tevfik'le iki tur kaydık. Biz artık Tevfik'ten ayrılıp bol kar yapacağız. Bir an önce Tevfik de öğrensin, bize takılsın diye konuştuk, muhabbet ettik. Vedat abiyle Develi'ye gidiyoruz. Hadi Tevfik, sana iyi çalışmalar. Görüşürüz. Hadi eyvallah abi, görüşürüz. Evet. Tarihler 29.01.2023'ü gösterirken gerçekten cuma ve cumartesi yağan karla birlikte iki gündür az da olsa yağan karla birlikte gerçekten çok keyifliydi. Çok güzeldi. Çok güzel. İstediğimiz seviyede kar olmasa da yine de pistler ve bol kar anlamında bizim işimizi görecek kadar yağdı ve Mevla'dan da daha fazlasını niyaz ediyoruz. Vedat abi, Vedat abiye bak sen. Yardırıyor. Pistin tozunu attırıyor. Geldi Mercan. Geldi Merco. Erciyes Kayak Merkezi'nde şu anda ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz derseniz Hisarcık Kapı'dan Tekir'e geçiyoruz ve Tekir karşınızda. Teleferikten inince Keven Teleferiğinden sola doğru kayıyorsunuz ve karşınızda biraz kaydıktan sonra 200 metre sonra Tekir sizi kucaklıyor. Güzel. Taze kar. Taze karda kaymayı da özlemişiz. Bol karda kaymayı da özlemişiz. Ve Vedat abiyle. Vedat abi! Vedat abi! Ercan'ı alalım. Deli olan! Evet. Şimdi de Develi'ye geçeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki bölüm ekleyeyim. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.